Boynunda, omzunda, sırtında geçmek bilmeyen ağrıları olan hastalarım. Gelin bugün bu konuyu bir vaka üzerinden konuşalım. Geçenlerde otuz beş kırklı yaşlarda genç bir bayan hasta geldi. Bana masa başı çalışıyormuş ve sürekli bu bölgede ağrıları varmış ve ne yaptıysa bir türlü bundan kurtulamamış. Ben özellikle o hastamda gece ağrısı var mı ve ilaç almana rağmen bu ağrılar geçiyor mu geçmiyor mu diye sorguladım. Hastanın gece ağrıları çok şiddetliydi ve ne yaparsa yapsın bu ağrılarından bir türlü kurtulamıyordu. Hemen biz bir servikal bölgesine M R çektik ve patlamış bir fıtığı olduğunu gördük. Evet, eğer sırtınızda kuluç ağrınız var diye geziyorsanız ve bu ağrınız bir türlü geçmek bilmiyor ve gece sizi rahatsız ediyorsa, bazen kollarınıza böyle uyuşmalar iniyor ve boyun hareketlerinizde bu ağrılarınız şiddetleniyorsa sizde boyun fıtığı olabilir ve ilerlemiş bir boyun fıtığı olabilir. Bunun için mutlaka bir fizik tedavi doktoruna başvurmalısınız.